Herkese selamlar dostlarım. Bugün 3.2. dersimizi gerçekleştireceğiz ve burada filter fonksiyonunu kullanacağız. Filter fonksiyonu bizim için önemli. Neden önemli? Çünkü herhangi bir fonksiyon üzerinde veya liste üzerinde bir değeri filtrelemek isteyeceğiz ve filtrelere göre belli başlı değerler yapacağız. O yüzden filter fonksiyonu genelde lambda ile çok beraber kullanılır. Bu yüzden bunun ne olduğunu öğrenmeniz bizler için önemli olacaktır. Şimdi örneğin belli başlı normal örneklerle başlayalım yeniden, sonra devam edelim. Normal olarak bir filtrelemeyi nasıl yapabiliriz? Yeniden şöyle bir sayılar diye bir değişken oluşturayım ve içine belli başlı değerleri veriyorum arkadaşlar. Ondan sonra ben tek sayıları almak istiyorum bu liste üzerinden. Tek sayılar adında bir değişken oluşturdum ve buna boş bir liste veriyorum. İlk etapta bunu for döngüsüyle nasıl yapacağız? For sayı in arkadaşlar sayılar desem, iki noktamı koysam ve burada da bir koşul bloğu yazmam gerekiyor. Neden? Çünkü bir filtreleme yapacağım. If diyorum. Gelen her sayının örneğin ben mod ikisini alsam ve bu mod ikisi normalde 0 dediğimde ne oluyordu arkadaşlar? Eşit eşit 0 dediğimde bu sayı çift oluyordu. Neden? Çünkü eğer 2'ye bölündüğünde kalan 0 ise demek ki çifttir. Ama eşit değildir dersem, yani ünlem koyarsam demek ki bu sayı da tektir demek. Ve ondan sonra tek sayılar listeme append diyerek gelen her sayıyı ekleyebilirim. Şimdi hemen fonksiyonu çalıştıralım ve print ile tek sayılar listemizi bir yazdıralım. Ve programı çalıştıralım. Çalıştırdığımda listenin içinde 1, 3, 5 adında görebiliyorsunuz. Ve bunu aslında for döngüsüyle yapabiliyoruz. Tabii ki lambda fonksiyonları veya diğer fonksiyonlar bizim for fonksiyonumuza göre alternatif olarak geliştirilmiş. Yoksa bunları normalde yapamayacağımızdan değil. Ama bizim öğrendiklerimizle bu işlemi nasıl yapabiliriz? Şimdi filter'ı kullanalım. Yine aynı sayılar listesini alacağım. Ve yine tek sayılar adında bir değişken oluşturacağım. Ama artık burada boş şekilde tanımlamamıza gerek yok. İlk etapta arkadaşlar ne yapıyorduk? Bir liste çerçevesinde alıyoruz. Çünkü ilk etapta bizim bunları list anahtar kelimesiyle listeye çevirmemiz gerekiyor. Bugün öğreneceğimiz şey ne? Filter. Filter dedikten sonra parantezlerimi açıyorum arkadaşlar. Yine burada bizden bir function, burada da bir iterable nesne bekliyor. Bizim fonksiyonumuz ne olacak? Bakın burada bir fonksiyon oluşturdum. Fonksiyon neydi? Gelen her sayının modunu kontrol etmesiydi. Bunu filter ile yapabiliyoruz. Nasıl yapıyoruz? Burada lambda diyeceğim. Bakın arkadaşlar, lambda dedikten sonra örneğin sayı 2 nokta sayının mod 2'si eğer eşit değilse neye eşit değilse 0 arkadaşlar. Bakın sayının mod 2'si eşit değilse 0'a. Benim şu an fonksiyonum hazır. Ondan sonra virgül koyduğumda bakın bir iterable nesne bekliyor. Yani hangi liste üzerinden bu işlemi yapacak? Tabii ki sayılar listesi üzerinden yapacak. Ve bunu zaten listeye de çevirdik. Ondan sonra print ile hemen tek sayıları yazdıralım.
Ve programı çalıştıralım. Programı çalıştırdığında yine aynı çıktıyı almış olacağız. Bakın filter fonksiyonu bu şekilde çok işimize yarayan bir fonksiyon. Şimdi filter ile lambda nasıl beraber kullanılıyor bunu öğrenelim. Çünkü önemli noktalardan birisi burası. Yine sayılar listesini alalım. Şu sayılar listesini alalım. Biraz şuraya değer girelim. Şöyle 7, 8, 9. Ondan sonra yapacağımız işlem şu olsun. Bu sayılar içinden arkadaşlar, örneğin hatta şuraya negatif sayılar da ekleyelim. İşte eksi 1, eksi 2, eksi 3, bir de 0 olsun. Negatif sayılarımız da olsun. Bu liste üzerinden biz negatif sayıları almak istiyoruz. Yani bir filtreleme işlemi yapmak istiyoruz. For döngüsüyle yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Sıfırdan küçük diyerek oradan filtreleriz. Ama ne yapacağız? Biz bunu yine list, filter ve lambda fonksiyonlarını kullanarak iç içe yapılarda kullanacağız. Bunun için hemen negatif sayılar diye bir değişkenimiz olsun öncelikle. Ondan sonra filter diyoruz ve parantezimizi açıyoruz. Bizden bir function bekliyor. Hemen lambda ile bir fonksiyon oluşturalım. Yapacağımız işlem zaten basit. Örneğin gelen sayılar 2 nokta. Burada yapacağım işlem de şu arkadaşlar. Gelen her sayının sıfırdan küçük olup olmaması. Sayı küçüktür diyeceğim. Tabii şu an büyüktür dedim. Küçüktür diyeceğim. Neyden küçük olacak? Sıfırdan küçük olacak. Virgül. Bunu hangi liste üzerinden kontrol edeceğim? Sayılar. Hemen burada yaptığımız işlem basit. Fonksiyonum gelen her sayıyı kontrol edecek ve bunu sayılar listesi üzerinden yapacak. Print ile ne yapıyoruz? Artık negatif sayıları yazdırıyoruz. Tabii hemen şuraya liste eklemeyi unutmuşum. Yine bize bir obje dönecek. Bakın arkadaşlar, obje dönecek. Fonksiyon çalıştı. Bu objeyi görmek için yine list ile burayı çerçeveleyelim ve programı bir daha çalıştıralım. Eksi 1, eksi 2 ve eksi 3'ü göreceksiniz. Ve örneklerle devam edelim. Şimdi örneğin arkadaşlar bizim belli başlı kelimelerimiz olsun. Şöyle diyelim ki yine database'den kurs isimlerini çektik diyelim. Buna kelimeler diyelim. Bu kelimelerimizde ne olsun? Hemen şöyle işte Python rastgele atıyorum. Ders virgül. Ondan sonra ileri seviye mi yazalım? Aynı ileri seviye diye şöyle rastgele kelimeler atıyorum buraya. Burada yapmak istediğim şu. Bu listeyi uzun kelimeden kısa kelime olarak şekilde listelemek ve sıralamak olacak. Bunu nasıl yapacağız? Örneğin şöyle yapacağız. Ben diyeyim ki örneğin şurası 6, şurası 4, şurası 5, şurası da 6 kelimelik ve ben 4 kelimeden yukarı olan kelimeleri almak istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Hemen şuraya yeni bir tane değişken oluşturalım. Diyelim ki uzun kelime Uzun kelime adında değişkenimi oluşturdum. Ve artık burada filter'ı kullanabilirim. Benim yapmak istediğim filtreleme işlemi ne olacak arkadaşlar? Buradan gelen her kelimenin kelime uzunluğuna göre alacağım veya almayacağım. Lambda ile bunu nasıl yapabiliriz? Lambda, şöyle kelime desem örneğin. İki noktamı koydum. Bu işlemi nasıl yapacağım? Kelimeyi alacağım. Eğer kelimenin uzunluğu arkadaşlar kaçtan büyükse, 5'ten büyükse. Kelimenin uzunluğunu nasıl alabiliyorduk? Len diye hazır bir fonksiyonumuz vardı. Len diyorum. Bakın. Len dedikten sonra artık kelime kaç harfli ise o harfi bana döndürecek. Ve bu harf eğer 4'ten büyükse, bakın 4'ten büyükse, 4'ten büyükse ne yapacağım? Virgül arkadaşlar, bunu filtreleyerek uzun kelime listesine atamış olacağım. Ama bunu tabii yine list ile şöyle çerçeveletmeyi de unutmayalım. Ve print ile uzun kelimeyi de ekranda yazdıralım. Şimdi programı çalıştırıyorum. Programı çalıştırdığımda 3 tane veri gelmesini bekleyeceğim. Çalıştırdığımda bakın 3 tane veri geldi. Eğer 4 değil de 5 desem. 5 dedikten sonra filtrelesem bakın 2 tane veri gelir. Bu şekilde herhangi bir verileri filtreleyebilir ve kelime sayısını alabilirsiniz. Yani Python zaten çok kullanışlı ve pratik bir dil olduğu için birçok hazır fonksiyonla beraber geliyor. Yani bunları kullanmayı öğrenmek emin olun sizi kod açınızdan ve programınız açısından hızlıca yazmanıza olanak sağlayacaktır. Bu sayede ben bolca örnek göstereceğim. Yani olabilecek tüm senaryoları bu senaryolar sayesinde daha iyi yazacaksınız. Şimdi yeni bir örnek gösterelim. Örneğin iki tane listemiz olsun. Biz bu listelerdeki ortak elemanları almaya çalışalım. Nasıl almaya çalışalım? Şöyle liste 1 diyelim. Listemde 1, 2, 3, 4, 5, 6 olsun. Bir de listem 2 olsun arkadaşlar. Bu listemde de yine 1, 2, 3 olsun. Hatta şöyle yapalım. Rastgele atayalım. 5, 7, 7 olsun. Aynı sayılar da olabilir. Dert değil. Veya şöyle 11 işte 12, 45 gibi rastgele rakamlar atıyorum. Amacım bu listedeki elemanlar bu listenin içinde var mı? Veya bu listenin içindeki elemanlar bu listenin içinde var mı? Bu kontrolü yapacağım. Bunu nasıl yapabilirim? Buraya ne diyelim örneğin? Ortak elemanlar adında bir değişken oluşturalım. Elemanlar ve parantezimi açalım. Filter metodum geliyor ama öncesinde list parantez filter ve parantezlerimi açtığımda fonksiyonumu bekliyor arkadaşlar. Şimdi bu fonksiyonu nasıl oluşturacağız? Lambda diyeceğim. Bakın. Lambda dedikten sonra buraya örneğin bir tane değer gelecek. Değer diye bir fonksiyon parametre oluşturalım. Ve bu değeri nasıl kontrol edeceğim? Değer nokta dedikten sonra strip diye bir metodumuz vardı. Strip. Bu metot ne yapıyordu arkadaşlar? Gelen veriyi, pardon strip mi dedim ben buraya?
Strip kullanmayacağız. Çok pardon. Diğer örneği kafam gitti arkadaşlar. Strip demeyeceğiz. Gelen değeri diğer listenin içinde arayacağız. Bunu nasıl arayabiliyoruz? In diyeceğim. Bakın değer in liste 2'nin içinde arayacağım arkadaşlar. Bakın liste 2'nin içinde arayacağım. Ve virgül dedikten sonra bunu hangi liste üzerinden yapacağım? Liste 1 üzerinden. Hemen burayı özetleyeyim. Kafanız karışmasın. Burada fonksiyonumu oluşturdum. Bakın normalde fonksiyonumun ismi bu. Bu fonksiyon ne yapacak? Gelen değeri liste 2'nin içinde arayacak. In parametresi ile. Ve liste 2'nin içinde arayacağı değerler nereden geliyor? Liste 1'in içinden geliyor. Ve yine bunu print ile şöyle ortak elemanlar olarak yazdırdığımda benim programımın çalışmasını bekliyorum. Ortak olan rakamları yeni bir listede gösterecek ve 4'ün, 5'in, 6'nın ortak olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada yaptığımız işlem bir liste üzerinden kontrol sağladık fonksiyon sayesinde ve hangi listenin elemanlarına göre yaptığımızı gösterdim. Şimdi diğer örneklerle devam edelim. Örneğin şurada kelimeler vardı. Şunları alalım. Size şunu göstereyim. Bu kelimelerin içinde şöyle iki tane de boş verimiz olsun. Örneğin bir tane şöyle boş bir stringimiz olsun. Bir de direkt şöyle boş iki tane stringimiz olsun. Bakıldığında aslında bu kelimeler listesinin içinde kaç tane değer var? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bunlar boş da olsa bir değer olarak tutuluyor arkadaşlar. Şimdi bu liste üzerinden gelen veriler üzerinden şunu da kurslar diyelim. Kurslar değerlerimin üzerinden tüm değerleri alacağım ama olur da yanlış bir bilgi gelirse, yani boş bir bilgi gelirse bunu kurslar bilgimin üzerinde göstermek istemiyorum. O yüzden bir kontrol sağlayacağım. Gelen kursların içinin dolu olup olmadığına bakmak için. Bunu nasıl yapacağız? Hemen başlayalım. Örneğin boş olmayanlar adında, boş olmayan kurslar mı diyelim? Boş olmayanlar adında bir değişken oluşturalım. Ve burada yine list, ondan sonra da filter'ı çağıralım ve fonksiyonumuzu oluşturalım. Şimdi bunu nasıl kontrol ederiz? Daha demin zaten söyledim. Örneğin buradan bir kelime gelecek ya veya kurs gelecek diyelim. Kurs diye bir değişken oluşturuyorum. Tabii önce lambda kurs. Bu kurs değişkenimi kontrol edeceğim. Nasıl kontrol edeceğim? Benim Python'da hazır gelen bir fonksiyonum vardı. Strip diye arkadaşlar. Bakın kurs strip dedik, parantezlerimi açtığımda bu strip bizim için ne yapıyor? Gelen her veriyi bakıyor. Eğer verinin içinde arkadaşlar, verinin içinde boşluk varsa, yani şu şekilde bakın veriler gelmiş olabilir. Yani yanlışlıkla şurada bir boşluk bırakmış olabilirsiniz. Veya şunun başında veya sonunda fazla boşluk olabilir. Veriler bu şekilde kaydedilmiş olabilir. Strip metodu buradaki boşlukların her birini yok sayar ve şu şekilde ele alır. Tüm boşlukları sıfırlar ve bunların hepsi artık şöyle olur arkadaşlar bakın.
Şu şekilde strip halleder bu işi. Diyelim işte burada belli başlı boşluklarımız var. O şekilde kaydedilmiş. Hemen şöyle ekledim. Strip ile tüm kurslarımın boşluklarını önce gözden geçiriyorum. Ondan sonra eşit değildir diyeceğim. Neye? Boşa. Bakın arkadaşlar. Zaten strip ile her birinin boşluklarını sıfırladım. Eğer bunu sıfırlamama rağmen yine içerisinde bir boşluk geliyorsa demek ki kurs ismi yoktur. Yani buradaki gibi bir çıktı almışızdır. Kurs ismi yoksa zaten bu kursun verisi bana boş gelmiştir ve bunu kurslar listesi üzerinden test edebilirsiniz. Hemen şunu print ile boş olmayanları ekranda yazdırırsam 3 tane çıktı alacağımı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Bu fonksiyon ne yaptı bak. Tekrardan üzerinden geçelim. Şimdi burada bir fonksiyon oluşturdum. Bu fonksiyonun çalışma mantığı şu şekilde. Kurs diye bir değişken alıyorum. Gelen her kursu strip ile ilk başta boşluklarını kapattım. Bakın hepsinin normalde boşluğu kapatıldı arka tarafta, siz görmüyorsunuz. Fonksiyon bunu yaptı. Ondan sonra alan her parametreyi tekrardan kontrole geçirdim. Eğer bu boşa eşit değilse demek ki bu kursun içinde herhangi bir veri yoktur. Çünkü zaten ben strip ile bu boşlukları kaldırmıştım. Bu sayede boş olmayan kursları ele almış oluyorum. Ama fark ettiyseniz burada yine benim kurslarım orijinal şekliyle kaldı. Çünkü strip kontrol edip tekrardan değeri listeye döndürmüş oldu arkadaşlar. Hemen şunu da yorum satırı yapalım. Gösterebileceğim örneğin bir tane daha örnek olsun. Filter ile normal bir fonksiyonu kullanalım burada. Örneğin nasıl yapalım? Def diyelim. Pozitif mi diye bir tane fonksiyonumuz olsun. Bu fonksiyon sayı alsın. Yapacağı işlem de çok basit. Return ile gelen sayıyı ne yapacak? Sıfırdan büyük mü diye kontrol edecek. Yapacağı işlem bu. Bunu filter'ın içinde kullanacağım. Bakın. Yeniden hemen bir sayılar diye şuradan şunu alalım. Şuna sayılar diyelim. Listenin içindeki veriler çok önemli değil. Buraya da 2-3 tane daha şöyle eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 diye değerler ekliyorum. Şunları da silelim. Şöyle bir sayılar diye bir listem var. Bu listenin ilk etapta pozitif mi olduğunu kontrol edeceğim. Bakın pozitif mi diye kontrol edeceğim. Eğer pozitifse benim pozitifler diye bir listem olsun. Ve burada artık list dedikten sonra parantezlerimi açtım. Filter diyerek gerekli işlemleri yapacağım. Normalde ben bu fonksiyonu burada oluşturabilirim. Ama oluşturmayacağım. Zaten fonksiyonum daha önceden tanımlamışım. Bunu kullanacağım. Virgül dedikten sonra iterable yani sayılar listemi vereceğim. Bakın ve bunu print ile pozitifleri ekranda yazdıracağım.
Tabii şunu yazdıracağım. Ve programı çalıştıracağım arkadaşlar. Programı çalıştırdığımda bakalım çıktı ne olacak? 5, 7, 9, 4 ve 6'yı göreceksiniz. Şimdi eksi sayıları bu şekilde filtreledik. Ama burada pozitif mi dedikten sonra bunların her birini nasıl kontrol etti? Bu döngü buradan return ile true true değerini döndürdü. Örneğin true, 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 true diye buraya kadar geldi. Ve bunlara baktığında false değerlerini döndürdü arkadaşlar. False değerlerini döndürdüğü için yine bu şekilde iç içe fonksiyonları kullanmış olduk. Bu fonksiyon sayesinde kontrollerini sağladık. Tabii bunu burada da yapabiliriz. Örneğin şöyle yapalım. Lambda dedikten sonra sayı desem, iki noktamı koysam, sayı sıfırdan büyük mü diye şöyle bir kontrol sağlayabilirim. Yani bunu zaten yapıyoruz. Ama bunu olur da bu şekilde değil de önemli bir fonksiyonunuz vardır ve bunu başka yerlerde de kullanmak istiyorsunuzdur. Yine bu yapıyı da kontrol edebilirsiniz dostlarım. Uzun bir ders oldu ama güzel bir ders oldu. Neredeyse tüm filtreleme yöntemlerini görmüş olduk. Eğer bu videoyu yararlı bulduysanız yine aşağıdan bize küçük bir destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.